Çözüm Rehberim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hunt Showdown oyununda F P S'inizi nasıl arttırabilirsiniz onu göstereceğim. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, çözümlere geçmeden önce ekranda gördüğünüz gibi abone olma oranlarımız çok düşük. Videoyu beğenip abone olursanız çok seviniriz. Ee, ve aynı zamanda herhangi bir sorunuz falan olursa bu video ile alakalı değil sadece başka oyunlarla da ilgili olabilir. Bu sorunları lütfen yorumlar kısmında belirtin. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak Windows'taki ayarları ve ardından da oyun içi ayarlamaları geçeceğiz. Ee, Windows'taki ayarlardan ilki arama kısmına tabii ki de Windows'umuzun gücü olması gerektiği için Windows Update ayarları yazıyoruz ve bu kısma geliyoruz. Bakın ben de zaten bir tane e, şeyi güncellemiş burada yazıyor. Bunu güncellediği için yeniden başlatmamı istiyor. Siz de geliyorsunuz, burada bir güncelleştirmeniz varsa güncelleştiriyorsunuz. Eğer yeniden başlatmanızı isterse buradan yeniden başlat diyerek yeniden başlatıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra ekran kartımızın da güncel olması gerekiyor. Eğer Nvidia kartınız varsa e, GeForce Experience'den güncelleyebilirsiniz. Bunu da zaten eğer sizde inikliyse Google'a GeForce Experience yazdığınız zaman kendi sitesi çıkacaktır. GeForce Experience'e giriyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz. Ve burada sürücüler kısmı var. Buraya geldik. Sağ üstte güncelleştirmeleri kontrol et var. Buna basıyoruz. Eğer bir güncelleştirmemiz varsa burada indir seçeneği olarak gözükecektir. İndire basıyoruz. İndikten sonra da hızlı kurulum olarak ekran kart driver'ımızı kuruyoruz arkadaşlar. Bunu da güncelledikten sonra ilk adımımız tamamlanmış oluyor. Şimdi ikinci adıma geçeceğiz. İkinci adım için arama kısmına oyun modu yazıyoruz. Oyun modu ayarlarını kesinlikle açıyoruz arkadaşlar. Bu tüm oyunları etki ettiği için bunu açık bırakıyoruz. Ama bazı oyunlarda bu F P S düşürebiliyor. Ee, o yüzden bazı oyunlarda başka ayarlamalar yapmamız gerekebilecek. Ama yine de bunu genelde arttırdığı için açık bırakıyoruz arkadaşlar. Bunu açtıktan sonra grafik ayarlarına geleceğiz. Grafik ayarlarına girdiğimiz zaman bakın burada zaten Hunt çıkacaktır. Eğer çıkmıyorsa göz at kısmına geliyorsunuz masaüstü uygulamasından. Bu bilgisayar nereye kurduysanız artık Hunt'ın dosya konumuna gideceksiniz. Ben D'ye kurmuştum. Buradan Hunt'ın dosya konumuna gidiyorum ve Hunt'ın uygulama, Hunt'ın yani exe'sini seçip ekle diyorum arkadaşlar. Eklediğiniz zaman şu şekilde gözükecektir. Easy Anti-Cheat Launcher diye gözükecektir. Burada seçenekler kısmına geliyorsunuz. Ve buradan yüksek performans seçmişim zaten. Yüksek performansı alıyorsunuz arkadaşlar. Ee, burada güç tasarrufu var. Kesinlikle almıyorsunuz buna. Windows'un kararına bırak var. Biz burada yüksek performans seçip kaydediyoruz arkadaşlar. Ve buradan da çıkış yaparak üçüncü adımımızı da bu şekilde tamamlamış olacağız. Şimdi Nvidia ayarlarına geçmemiz gerekiyor dördüncü olarak da. Nvidia ayarları için sağ tık yaptım masa üstüne. Buradan Nvidia denetim masasına gidiyorum.
İlk başta görüntü ayarlarını ön ayarla yap kısmı bizi karşılıyor. Ve buradan benim tercihlerim kullana basarak bunu performansa çekiyoruz. Performansa çektiğimiz zaman bakın görüntü kötüleşecek. Bakın burada ne kadar güzel bir şekilde gözüküyor ama böyle aldığımız zaman biraz çizgili çizgili olacak görüntü. Ama biz tabii ki de F P S istediğimiz için bunu buradan performansa çekmiş olacağız. Ben şimdi bunu değiştirmiyorum. Ve buradan üç D ayarlarının yönetilmesi kısmına geliyoruz. Dediğim gibi bunu performans çekeceksiniz. Ve ardından burada üç D ayarlarının yönetilmesi kısmına gelip program ayarlarına basacağız. Ve buradan Hunt'a ekleyeceğiz arkadaşlar. Eğer burada Hunt çıkmazsa yine önce yaptığımız gibi yapacağız. Ee, burada ekle kısmına gelip buradan göz ata geleceğim. Ve aynı şekilde Hunt'ın dosya konumuna gideceğim arkadaşlar. Ve Hunt'ın uygulaması aç diyeceğim burada. Ekledikten sonra bunu burada şimdi çeşitli ayarları yapmamız gerekiyor. dokuz kalitede bunu geliyoruz. Buradan yüksek performans seçiyoruz arkadaşlar. Burada yüksek performans alacaksınız bunu. Ardından eş yönsüz süzme. Bunu kapalı yapabilirsiniz veya iki x veya uygulama kontrolünde yaparsanız oyun içi ayarlamanızı zaten değiştireceğiz bunu. O yüzden uygulama kontrolünde de yapabilirsiniz. Kenar yumuşatma, buradan bunu iki x'e çekiyorsunuz arkadaşlar. Bakın buradan OpenGL ile görüntü oluşturma G P U'sundan kendi ekran kartınızı kesinlikle seçiyorsunuz. Bunu seçmezseniz, e, sıkıntı oluyor arkadaşlar. Bakın güç yönetim modu var. Buradan bunu da maksimum performans tercih et diyorsunuz ve hepsini uyguluyorsunuz bu yaptığımız ayarları. Uyguladıktan sonra artık buradan da çıkabiliriz. Ben şimdi kaydetmeyeceğim. Siz bunları dediğim ayarlamaları yaptıktan sonra kaydedeceksiniz arkadaşlar. Ben şimdilik gerek olmadığı için kaydetmiyorum. Bunu da bu şekilde yaptıktan sonra Windows ayarlarımız bitti mi? Bitmedi. Son olarak da yine Hunt'ın dosya konumuna giderek Hunt'ın exe'sine geliyorsunuz. Bir kere tıkladım. Sağ tık özellikler kısmına geliyorum. Uyumluluk. Uyumlulukta bakın şurada tam ekran iyileştirmeye devre dışı bırak kısmı var. Bunu tikliyorsunuz. Yüksek D P ayarlarını değiştire gelip alttaki tiki de basıyorsunuz arkadaşlar. Bunları bastıktan sonra tamam diyorsunuz. Uygula tamam deyip çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdilik yapmayacağım. Dediğim gibi şu çok önemli. Şunu kesinlikle uygula tamam deyip yapacaksınız arkadaşlar. Ben şimdilik gerek olmadığı için yapmıyorum. Bunu da yaptıktan sonra artık oyun içi ayarlamalara geçebiliriz. Evet, şu anda oyunumuza girdik. Bakın sağ üstte zaten direkt ayarlar kısmını göreceksiniz. Ona geliyorsunuz.
Grafikler kısmına geldik. Direkt buradan hepsini geçerek çözünürlük kesinlikle bin dokuz yüz yirmi bin seksen olması gerekiyor. Pencere modumuz tam ekran. Render çözünürlük boyutunu e-, ellemiyoruz. Yüzde kalıyor. Gamayı da kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ee, video belleğimiz yüzde seksen. Bunlarda herhangi bir değişiklik yapmıyoruz arkadaşlar. Obje kalitesi ve kaplama kalitesi. Şimdi buraya geldiğimiz zaman bunları orta kısma çekebilirsiniz arkadaşlar. Bunları orta kısma çektikten sonra kaplama filtresini, e, burada bir değil de, e, dört x, altı x, sekiz x arasında değiştirebilirsiniz. Anti-aliasing, bunu kesinlikle kapatıyorsunuz. Işıklandırma kalitesi low, düşük yani. Düşüğe çektik, düşüğe çektik. Buradaki her şeyi düşüğe çekiyorsunuz. Ee, burada bakalım. Detaylı. Performans istatistikleri detaylı. Ee, maksimum F P S sizde şu şekilde falan altmış altmış olabilir. Bunu ilk baştakini seçerseniz sınırsız F P S'te bırakacaktır. Alan derinliği kapalı. Hareket buğusu kapalı. Blue ikisi kapalı. Bunların ikisi de kapalı. Bu şekilde ayarlamaları yapıyorsunuz. Bakın size şuradan tekrardan göstereyim hepsini. Bu şekilde üst tarafı ellemiyoruz. bin dokuz yüz yirmi seksen tam ekran. Yüzde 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 seksende burası. Ee, obje kalitesi orta. Eğer çok fazla F P S'iniz düşüyorsa bunu düşüğe çekebilirsiniz. Veya çok da düşmüyorsa yükseğe de alabilirsiniz. Bu ikisi çok fazla sıkıntı yaratmayacaktır. O yüzden bunları orta veya yüksekte kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada sekiz x, altı x, dört x, iki x kendinize göre ayarlayın arkadaşlar. Ee, anti-aliasing kesinlikle kapalı arkadaşlar. Bu çünkü bayağı bir F P S'inizi arttıracaktır. Işıklandırma kalitemiz falan. Buradaki alt tarafta gölge mölge hepsini düşüğe çekiyorsunuz. Bakın burada performans istatistiklerinde detaylı bir şekilde, e, yapıyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra uyguluyorsunuz. Bu şekilde F P S'inizi arttırabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.